Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Son dönemlerde tütsüler, tütsü yakmak falan çok şey oldu, meşhur oldu. Eskiden de vardı tütsü ama böyle herkes de şey değildi. Bugün sosyal medya, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, WhatsApp durumları, o snapler atıyorsun ya, story atıyorsun falan. Oralarda işte tütsüyü yakmış, tamam mı? Koymuş, güzel buhurdanlık yapmış. İşte buhurdanlıkta tütüyor veya ayrıca bir tütsü şeyi almış kendine uzun. Orada tütsü yanıyor orada falan. <laughs> Ondan sonra arkadan da plağı koymuş böyle eskilerden işte sevdiği müziklerden veya arkadan bir fon müziği açmış veya işte bir dua açmış, bir ilahi açmış veya türkü seviyordu bir türkü açmış falan. Orada bir durum atmış, yanına da böyle kahve fincanını da koymuş. Süslü süslü fincanlar, sunumlar, bilmem neler. Tam böyle elti çatlatmalık. <laughs> He, kadınlar tam böyle elti, komşu, akraba çatlatmalık, düşman çatlatmalık bir story haline getirip atmayı seviyorsunuz. Altına güno, günaydın falan yazıyorsunuz ama adaçayı tütsüsü duyuyorum son zamanlarda. Adaçayı tütsüsü yakmayın arkadaşlar, tehlikeli. İnternette ben de denk geliyorum bazen böyle WhatsApp durumlarına çok bakamıyorum da Instagram'da gördüm birkaç kişi de. Bunu araştırdım sonra, tehlikeli arkadaşlar. Adaçayı tütsüsünü ehil kişiler yakmalı. Neden biliyor musun? Bunun saati var, günü var, bir de eşlikçi malzemeleri var. Bak bunu gerçekten bu işi ehil yapan insanlar, yani yaklaşık birisiyle konuştum mesela, dedi ki hocam dedi 15-20 yıldır Hüseyin hocam dedi sahadaki vakalarda 3 defa birisi söyledi. Ben dedi o mekanda olduğumda kullandım. Eğer mekanda böyle spiritüel diyorlar ya, bu tarz bir problem varsa etkisini güçlendiriyor. Maddi manevi musallat olunur. Yaşama kaosu perçinler. Aksilikler peşinizi bırakmaz. Farklı boyuttaki titreşimi yükseltir, aktif kılar. Yani tütsüde tercihiniz ilk etapta hani özel bir amaç, böyle işte paraydı, nazardı, aşktı filan söz konusu değilse defne olsun. Tarçın olsun, mesela karanfil olsun. Ama özel amaçlar, özel tütsüler, ona inanırsın inanmazsın. O ayrı bir şey. İnanıyorsan onları ona göre yaparsın da normal hani şey değil falan diyorsan, hani güzel koksun diye yapıyorum hocam. Böyle olumlu bir enerji veriyor bana. Kendimi iyi hissediyorum diyorsan yakman gereken tütsüler hani çok da meşhur zaten. En çok satılanlar da onlardır. Tarçın, karanfil, defne özellikle mesela çok iyi. Defne enerjisi, defne tütsüsünü böyle parayla falan da ilişkilendirenler var. Katılırsınız, katılmazsınız. Orası tabii size kalmış. Diğer otlar tütsü için kullanılacak baharat ve benzeri böyle uygun gün, uygun zaman diliminde yakılması lazım. Ha, illa adaçayı tütsüsü yakmak istiyorsanız, bak onu da söyleyeyim, gül yapraklarıyla beraber yapın.
Adaçayı tek başına değil ama adaçayı gül dediğinde evet, o zaman faydasını açıklayabiliriz. Anladın mı? Adaçayı dediğimizde adaçayı benim vazgeçilmezlerimden bu arada. Ha. Ben adaçayı çok severim. Ses tellerime benim çok iyi geliyor. Adaçayı böyle düğün programlar, konserler, sahneler çoğalıp sesim kısıldığını veya sesimin böyle rahatsızlandığını, yorulduğunu, ses tellerimin ağrıdığını hissettiğimde veya işte bazen çekimler, radyo, televizyon programlarım, canlı yayınlar, kayıtlar, YouTube çekimleri falan çok olduğunda akşamları sohbet programlarım, konferanslar, organizasyonlar çok üst üste geldiğinde diyorum ki artık yorul, pilim bitiyor yani, anladın mı? O noktada da hemen bir adaçayı muazzam. Yatmadan önce içerim ben. Sabahleyin bir kalkıyorum, zımba gibiyim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Adaçayı arkadaşlar aşırı terleme sorununu azaltmaya da yardımcı olduğu bilgisi var. Çok araştırdım ben adaçayını. Dolayısıyla hani bende kilodan kaynaklı bir terleme oluyor. Şimdi bak üzerimdeki ışıkları size söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane spot ışık var. Üzerimde led ışıklar. Bunlar ne yapıyor biliyor musun? Terletiyor insanı. Sıcak yani burası. <laughs> Ama klima etki etmiyor yani. Klimayı da hasta oluyorum ben. Çabuk çarpıyor diye açtırmıyorum. Dolayısıyla stüdyo bizim sauna gibi. <laughs> Şimdi bu adaçayı da mesela terleme sorununu azalttığı için biraz tercih ediyorum. Ama konuyla alakasız menopoz dönemindeki kadınlar için de iyi bir öneri olduğunu uzmanlar söylüyorlar. Adaçayının stres azaltıcı, sakinleştirici etkisi var. Sinirsel sorunlar kaynaklı baş ağrılarını hafifletiyor. İçeriğinde mesela C vitamini var. Bu ne yapıyor? Bağışıklık sistemine katkı sağlıyor. Mesela adaçayı gargara suyu olarak kullanıldığında ağız ve diş sağlığını korumaya yardımcı. İdrar söktürücü özelliği var. İdrar enfeksiyonu, idrar yolu enfeksiyonunu tedavisinde bir destek olarak bazen tavsiye ediliyor. Doktora sor mesela onu. Evet. Zararlı toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı. Balgam söktürücü özelliği sayesinde boğaz ağrılarına çok iyi. Boğaz ağrılarına. Hatta kilo vermeye etkili mi falan diye mesela soranlar oluyor. Bunu da araştırdım. Adaçayının içeriğinde düşük miktarda karbonhidrat, yağ ve protein, bu lif bir de bulunuyor. Ayrıca idrar söktürücü özelliği var. Bunun için de vücutta tutulan fazla suyun yani ödemlerin atılmasına yardımcı oluyor. Dolaylı yönden de metabolizmayı hızlandırıyor. Adaçayı bitkisinin zayıflama üzerinde arkadaşlar doğrudan bir etkisi var mı dersen doğrudan bir etkisi yok. Uzmanların söylediğini aktarıyorum yani. Kafamdan atmıyorum bunu size.
Bir de hocam uykusuzluğa neden oluyor falan diyenler oluyor. Uyku getirme veya uyku kaçırma gibi bir özelliği de yok. Ancak bazı araştırmalar yapılmış adaçayı ile alakalı. Bu araştırmaların sonucu da bize şunu gösteriyor. Adaçayının içerdiği bazı bileşiklerin merkezi sinir sistemini rahatlattığı ve bu sayede daha kaliteli bir uyku sağladığı gözlemlenmiştir. Özellikle arkadaşlar kadınlarda, hanımefendilerde yaşanan menopoz döneminin ardından kullanılacak adaçayı yağının bir aromaterapi falan gibi uyku kalitesini arttırdığı saptanmış. Adaçayının uyku kalitesinde artış gösterdiği bildirilse bile doğrudan uykuya getirdiğine dair herhangi bir bilimsel çalışma, bir bilimsel kanıt bu noktada yok. Ha, bunun yan etkisi var mı hocam derseniz, mesela kimler adaçayı tüketmemeli? Bu noktada da bilgiler var. Zaten dikkat edin, ben her videoda bunu söylüyorum. Hemen hemen her videomda hatırlatıyorum. Yani bazı bitkilerde alerjik şeyler olabilir. Dolayısıyla ona dikkat edeceksiniz. Mesela gebeler, emziren anneler, bunlarda adaçayı biraz sakıncalı. Neden? Rahim kaslarını uyarıyor, süt üretimine engel oluyor. 6 yaşından küçük çocukların da adaçayı tüketmesi tavsiye edilmiyor. Bir de kanser hastalarının bazı türdeki adaçaylarını tüketmesi de yine sakıncalı diye uzmanlar uyarıyorlar. Alzheimer, diyabet, nöbet önleyici ilaçlarla beraber de tüketilmemesi lazım diye yine uzmanlar söylüyorlar değerli kardeşler. Ha, ne kadar tüketilmeli? Günde 3 fincandan fazla tüketim önerilmiyor. Aşırı tüketildiğinde kan basıncını yükseltebilir. Karaciğer ve sinir sistemine zarar verebilir. Her şeyin fazlası zarar. Onu da söylemiş olayım. Peki, anlatacaklarım bu kadar. Konuyla alakalı arkadaşlar sizin de aktarmak istediğiniz tecrübeleriniz, bilgileriniz, yorumlarınız varsa mutlaka onları çok önemsiyorum. Videonun yorum kısmını ekleyin. Videomuzu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve şifalı, bol dualı, bol bereketli günler diliyorum. Allah'a emanet olun.